Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle içecek challenge yapacağız.
Evet, ben de bulunuyorum yanım. Önce sen başla.
Tamam.
Dokunma. Sadece iş parmağınla göster.
Şundan başlayacağım. Şu bir. Bakalım ne çıkacak.
İnşallah süt değildir. <laughs> İnşallah süttür de kusarsın.
Ne yapıyorum?
Bu arada arkadaşlar, eğer ki ne içtiğini tahmin edemezse o içecekten bir çay bardağı kadar içmesi gerekiyor.
Ben bitirdim ama. Bakalım.
Çay bardağı kadar <laughs> içmesi.
Bu meyve suyu.
Neyle?
Ne ama?
Kirazlı.
Hayır.
Birinci hak elendi. İki hakkı oldu. Bir hakkın kaldı.
Bu ne ya?
Bu.
Meyve suyu ama vişneli.
Ha, hayır. Bilemedin.
Bakalım mı?
Ayır onu.
Hayır. Ayıralım o zaman. Bu tarafa ayıralım. Ha, bu senin mesela. Bu bu tarafta kalsın.
Evet.
Evet, sıra bende. Ben şunu seçiyorum. Bu. Heh, aynen.
Bakalım ne varmış içinde.
O. Yani <laughs> kötü bir şey olmasın.
Evet. Süte benziyor yani. Sütün şekeri olmasın.
İnşallah süttür. Çünkü sütü çok seviyorum ben.
Sodaya benziyor. Ne?
Bu şey. <laughs> Şeftalili bir şey. <laughs>
Ben buldum.
Meyve suyu, şeftalili meyve suyu.
Hayır.
Böyle şekerli bir şey ama böyle çıkartamıyorum. Şeftali tadı var.
Ne?
Bitirdin.
Hayır. <laughs> Bu şey ya.
Şey de olabilir.
Soğuk çay. Şeftali soğuk çay. Bilemedim mi?
Bilemedin. Yaz.
<laughs> Şaka gibi.
Ayır onu da sen önüne. Nisa ayır onu önüne. Tamam. Evet, sıra Sena'da. Seç bakalım.
Şimdi ben <laughs> şunu seçmek istiyorum.
Hangisini? En baştaki mi?
En sondaki.
En son. En son.
Tamam, al onu.
İnşallah süt değildir.
Sütler bana gelsin.
Bir tane olmadı.
Bu nasıl bir şey ya? Böyle bir şey yok.
Tat yok mu hiç?
Hayır, şeftali tadı var ama belli değil yani.
Evet.
Evet, Sena'da sıra.
Soda.
Soda bildin, tamam.
Sade soda.
Onu ver bu tarafa. Ver bu tarafa.
Sade soda. Bu ne?
Evet Nisa'cığım, sıra sende.
Sıra bende. Ben bunu seçiyorum. Bu biraz süte benziyor çünkü.
Tamam.
Bu.
Bakalım ne çıkacak. İnşallah. İnşallah meyve suyu çıkar. Mesela soda olur. Soda.
Soda bilmiyorum.
Meyve suyu olabilir. Bak sonra. Ya da soda. Bu.
Şeftali meyve suyu. Ne? Şeftali meyve suyu. Doğru mu bildim?
Bakalım. Doğru mu?
Nasıl bilemedin? Soğuk çaydı değil mi? <laughs> Soğuk çay.
Bildi mi?
Soğuk çaymış. Şansıma Senacığım sen seç.
Şu biraz süte benzediği için onu seçmeyeceğim. Ve bunu seçeceğim.
Bu.
Bakalım şöyle bu. Aa, bakalım yukarıda.
Aç bakalım. <laughs> Meyve suyu.
Karışık meyve suyu.
Hı.
Karışık meyve suyu. Bütün meyveleri sokmuşlar.
Onu da bildim.
Şunu.
Yani ben şu an kaybediyorum.
Evet Nisa'cığım.
Tamam.
Ben bunu seçiyorum ha.
Tamam.
Ben bunu seçiyorum.
Süte benziyor yani.
Bilemedim artık. Süt mü? Başka bir şey mi?
<laughs> İnşallah. Başka bir şeydir. Süt olmasın. Süt olsun da tabii süt bana kalmasın.
Çilekli süt belli. Bunu da alıyoruz alta.
İkisinden birini seçmem lazım.
Bu biraz süte benzediği için bunu <laughs> seçiyorum. Bak. Aynı linke benziyor çünkü. Link belli çünkü.
Kesin link.
Linkten belli. Bakalım ne çıkacak. <laughs> Linkten. Süt olmasın ne olur.
Vallahi bilmiyorum ne çıkacak artık.
Süt olmasın.
İnşallah süttür. Ya Rabbi ne olur süt çıksın da kussun. <laughs> Kesin süt çıktı.
Hayır, süt değil bu. Bu ne? <laughs> Tadı yok, hiçbir şey yok. Meyve suyu tadı var.
İki hakkım var bak. Meyve suyu dedim başta. Son bir hakkım var.
Ama ben meyve suyuna benziyor dedim sen.
Tamam, meyve suyu. <laughs> Ne ama bak bir fikir belirt artık.
Evet Sena, bir karar ver. İçiyorsun, bitiriyorsun.
Yok, tadı yok.
Nasıl tadı yok? Mutlaka bir şey.
Ne?
Bilemedin mi yani?
Yok.
Yani o sade sodanın
Şeftali meyve suyu.
Şeftali meyve suyu mu?
Evet.
Tamam.
sade sodayı biliyor, bunu bildi. Çünkü bilemiyordu bunu. <laughs> Ah, evet bunu bildi. Hep bana da bu kalıyor.
Evet Nisa'cığım, sana da o kaldı. Hadi bakalım.
Hadi inşallah.
Süt zaten.
<clears throat> Anne iki pipet yok mu orada?
Yani tek geriye bence süt bence.
Emin konuşmayın, olmayabilir. Bir şey daha gizli almıştım. Sonradan kattık.
Allah Allah.
Evet.
O da bol mu?
Allah Allah.
O ne? Kefir mi o ne?
Kakaolu süt en sevdiğim.
Neydi Nisa?
Kakaolu, çikolatalı.
Evet, doğru bildin.
Ben seviyorum.
Ben video bittiğinde hepsini içeceğim bak.
Şimdi bildiklerimiz bir tarafa ama bilemediklerimiz de bir çay bardağı kadar içmemiz gerekiyor.
Evet. Ben hiç süt karışmadım. Süte karışmadım. Yani <laughs> ben şanslıyım.
Tamam. Önlerinde. Hmm. Hmm. Evet. Şu an Nisa'nın bilemediği iki tane. Sena'nın bir tane.
Evet.
Bildikleri de üç tane. Evet, şimdi herkes bilemediği şeyin cezasını çekecek.
Bu
Evet, şimdi paketleri açın.
paketleri
Kazanan şu an Sena. Yani arkadaşlar şu an Sena bu yarışmayı kazandı.
Link.
Böyle bir şey olamaz.
Link. Şimdi Sena o linki içecek. Mecbur.
Ay, pipet verin bari.
Çay bardağı içmiyor muydu?
O içecek, dikecek kafaya.
Komple.
Ya içebildiği kadar içecek işte.
Ben hepsini içerim. Çünkü
Ay linkmiş. Portakallı link.
Bilemediği şeye bak. Ha, evet arkadaşlar.
Ama ben bunu zaten normalde
Nisa nasıl bunu bilemediğine şaşırıyor.
şeftali meyve suyu ben normalde seviyordum.
Evet şimdi için bakalım. İçebildiğiniz kadar. Sonra bir cezanız daha var Nisa senin. Biliyorsun.
Ay, iğrenç bu ya.
<laughs>
süt olmasın ne olur. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Hepsini bitireceğim.
Ben Link'in çileklisini daha çok seviyorum.
Evet şimdi Nisa'cığım istersen onu daha çok içme. Diğer cezana geç.
Ne diğer ceza?
Diğer cezanı çekmeye başla bakalım. Aç bakalım onun içinde ne varmış bilemediğin.
Bak yine şeftali olmasın. Güzel şeftali.
Sen bugün hiç beklemezdim senden. Ağız tadı Sena'nın daha iyiymiş demek ki.
Kesin link.
Benim ağız tadım mı bozuk?
Bilmiyorum ki. Açabildim mi? Yırt yırt.
Ya ben başta bunu bilemedim ama soğuk çay olduğunu sonradan fark ettim.
Neymiş?
Soğuk çay. Şeftali soğuk çay.
Yani her gün içtiğin şeyi bulamadın yani.
Ama şeftali tadı vardı.
Ay ben yapacağım şimdi.
Şeftali.
Şeftali tadı olabilir.
Ama bir şey diyeceğim bak ben orada şimdi yalan olmasın şeftalili meyve suyu dedim. Siz şey yapmadınız ama Sena linke meyve suyu dedi kabul ettiniz. Ama link demesi gerekiyordu.
Şimdi Sena'ya bir tane daha verin içsin. Rastgele seçsin bir tane. Hangisi? Bu da böyle bir şey olsun.
Getirin buraya bari.
Hayır. Şimdi sen onu mu içeceksin? Hangisini içeceksin?
<laughs> Süt olduğundan korkuyorum.
Evet.
Korona var. <laughs> Ağzına ağza geçemez herhalde.
Hayır. Bunlar pipetlerini şey yaptığımız için bir şey olmaz. Hepsinin pipeti farklı. Onu mu içeceksin? Emin misin? Alabilirsin o zaman.
Ya Rabbi ne olur süt olsun.
Al aç.
Yarabbim ne olur süt olmasın. Bakalım.
Süt.
Çilekli süt.
Eyvah. Eyvah.
Sütlü.
Ama ben yarısını içerim.
Beni ilgilendirmez.
Sena'ya süt çıktı.
Onu içeceksin.
Bakalım ne yapacak.
Ben bu pipette
<laughs>
Tamam pipeti tak ona.
Hadi bakalım. <laughs> Ne oldu Senacığım?
Ay verme.
Eyvah, eyvah, Sena koşuyor banyoya.
Sena'nın yüzünü anlamam.
Sena banyoya koşuyor. Mutfağa kadar gitti çıkartmaya. Evet Nisa'cığım, sen bir tane seç.
Ben mi bir tane? Ben süte gidiyorum. <laughs> Tamam ben seçiyorum.
Bu ne?
Ben bunu seçiyorum.
Tamam, al onu.
Ben içmeyeceğim.
Yırt.
Bu daha iyi.
Aç bakalım ne çıkacak şansına. Nisa şu an diyor keşke süt olsa.
Biz adamın
Ne çıktı?
Ya benim şeftalilerden çıktı. <laughs>
<laughs> Nisa yine sütü bulamadı.
Ya şeftali.
Daha önce arkadaşlar Nisa diyordu ki bunda belli olur diye ama yine belli olmadı paketlerinden. Çünkü öyle bir paketlemişiz ki şişe gibi oldu hepsi.
Şeftali arkadaşlar görüyorsunuz. Şeftali, şeftali, şeftali.
Kimse fark etmedi ve lezzetlerini bulamadılar.
Güzel ama.
Ay çok gibi.
Çocuklar bir sonraki challenge'ımızda farklı şeyler deneyelim bence bu sefer.
Bence de.
Yani farklı bir challenge yapalım.
Evet ben. Aynen. Arkadaşlar yani şeftali seviyorum ama bazı yani bu kadar boğuk olması kötü bir şey. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Bu neydi ya?
Sağlıklı kalın.
Süt koymuşsunuz bunun içine. Niye bu pipeti niye sütün içine koyuyorsunuz?
<laughs>
<laughs> Ayılacağım kalacağım ya.
Tamam arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Bay bay.